Evimizi kaybettik. Sıkıntılar çektik ama.
Parkımız var. Parkta çok eğleniyoruz.
seksen yedi tane çocuk var burada.
Burayı yapanlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
Burayı çok seviyorum.
Biraz çadırda yaşadık. Oradan gitti konteynerde. Çıkışın böyle bir sevinç yaşadık sanki bir saray.
BİDEV tarafından Hatay'ın Belen ilçesinde hayata geçirilen basketbol köyü çocukları adeta yeniden yaşama bağladı. Gençler ve çocukların eğitim alması için basketbol sahası kuruldu. Konteyner kentin ismi de Basketköy oldu.
O anda bunu duyduğumuz andan itibaren yönetim kurulumuz ve kurucular kurulumuz başta olmak üzere bütün o andaki mevcut projelere bir standby verip burası için, bu depremden etkilenen yerler için ne yapabiliriz'i çok kısa sürede masaya yatırdık. Çok ciddi anlamda bir barınma ihtiyacının olduğu söz konusuydu. Bu ihtiyaca karşılık vermek için bir proje geliştirdik. Bir basketbol köyü hayata geçirilmesi için. Türkiye Basketbol Federasyonu AFAD'la arazi tahsisi konusundaki işleri hallederek önümüzün açılmasına katkı sağladı.
Haftanın üç günü profesyonel basketbol eğitimi alan elli çocuk depremin izlerini unutmaya çalışıyor. Türkiye Basketbol Federasyonu ve milli basketbolcular da depremzedeleri yalnız bırakmadı.
Yani çok mutlu oldum geldiğime. Ee, en azından da çocukların birazcık yüzünü güldürebiliyorsak ne mutlu bana.
Basketköy'de barınma ihtiyacının yanı sıra psikolojik destek ve spor organizasyonları hizmeti de sunuluyor. Barınma amacıyla kullanılan yüz beş konteynerla dinlenme tesisi ve yemekhane olarak kullanılan iki konteyner, çamaşırhane olarak kullanılan bir konteyner ve revir olarak kullanılan bir konteyner bulunuyor.
İşin yüzde ellilik kısmı Polimex Holding'e ait, yüzde yirmi beşlik kısmı Türkiye Basketbol Federasyonu'na, yüzde yirmi beşlik kısmı da Basketbol için Destek ve Eğitim Vakfı BİDEV'e, yani bize ait. Projenin bütçesi o günün dolar kurundan hesapladığımızda yaklaşık bir milyon dolar gibi bir bütçe. Bizler mütevellilerimiz başta olmak üzere ulusal ve uluslararası kurum ve kuruluşlar ve kişisel bağış katkılarıyla elde ettik. Çok önemli bağışçılarımız o dönemde ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi Amerika'daki Turkish Philanthropy Funds, Euroleague Association, Euroleague takımları, Eurocup takımları, Hakemler Derneği. Bunlardan önemli bağışlar bu projeye aktarıldı.
Çocuk ve gençlerin özellikle deprem sonrasında hayata yeniden bağlanmaları ve sosyal beceriler geliştirmelerine katkı sağlamayı amaçlıyor.
Uzman olduğumuz konu basketbol. Sporun fiziksel ve mental iyileştirici yönünü kullanarak Ee, orada ihtiyaç duyulan önce mental iyileşme, sosyalleşme ve fiziksel sağlığı devamı konusunda bir orada seksen sekiz tane çocuğumuz var. O seksen sekiz tane çocuğumuz için ne yapabiliriz ortaya koyduk ve bir basketbol okulu hayata geçirelim dedik. yedi on dört yaş arası orada seksen sekiz çocuğumuzdan elli tanesi bu okuldan faydalanıyor. Şimdi bu okulun faydalarını biz her ay gözlemliyoruz. Biz BİDEV olarak bu projede her türlü imkanı oraya, yani spor malzemesi, ayakkabısı, antrenör istihdamı, topu, gerekli malzemeleri, antrenman, her şeyi karşıladık ve şu anda haftada üç gün şeklinde devam ediyor. Basketbol için Hatay önemli bir noktamız. Özellikle kadın basketbolu için önemli bir noktamızdı. Tekrar olabilir. O çocukları da kız erkek lisanslı sporcu olarak kanalize etme imkanlarını da araştıracağız.
BİDEV yardımların sürdürülebilir olması konusuna da ağırlık veriyor.
Müzik, sanat, drama, okul sonrası, okula destek eğitimler gibi iki senelik bir program sürecinde eğitimler verilecek. Şimdi burada önemli olan yapılan işlerin sürdürülebilirliği çok önem kazanıyor. Yani bir kere yaptınız, ağza bir bal, parmak bal çaldınız, on, o maalesef zarar veriyor. Zarar verir bu tür şeylerde. E şu anda okul dönemi. Okul dönemiyle ilgili oradaki okul çağındaki yaklaşık altmış çocuğumuzun okul ihtiyaçlarına ve okula ulaşım sorunlarına çözüm getirmek üzere çalışıyoruz. Kış dönemine gireceğiz. E, yine kıyafet konusuydu, ayakkabı konusuydu. Bunlar bizim gündemimizde olan, oranın hayati önem taşıyan ihtiyaçları olarak görünüyor. Oradaki çocuklar artık şöyle diyebilirim, bizim çocuğumuz gibi oldular. Minimum iki sene. İki senede olursa çok büyük başarı ama ben bir üç senelik süreyi o köy, o köy için e, şu anda öngörüyorum.
BİDEV yeni projelerle basketbolu Anadolu'ya yaymayı da hedefliyor.
Bizim diğer projelerimiz e, tabii ki yürüyecek. E, bunlardan bir tanesi köylerde basketbol için BİDEV Adım projesi. Bu basketbolla henüz tanışmamış veya yeteri kadar tanışmamış Anadolu'daki, Güneydoğu'daki okullara basketbol sahası kazandırmak ve oradaki organizasyonu teşvik etmek, yardımcı olmak şeklinde bir proje.